Saat 8. Sabah 8. Mia'nın ilacını verdik. Daha doğrusu kapsülünü verdik. İlaç değil o, vitamin de. Biz ağzımıza alışmış ilaç diyoruz. Bu kurtaracak inşallah Mia'yı. Şu an ona bir ödül mama verdim. Onu yiyor. Su verdim ağzına ama tabii suyla verdiğimiz için biraz köpürtüyor kendisi ağzında. Onu sildim. Su verdim. Hayır sen gidip. Hayır hayır hayır, aman aman aman. Sen oraya gidemezsin, hayır. Sen niye geldin ki buraya? Hadi dışarı. Ya bir de bu var ya, bu haşere var ya, her taraftan çıkıyor. Dur. Evet, Mia'mızın durumu iyi çok şükür. İnşallah daha iyi olacak. Purina'nın Gourmet yazan hindi etli kedi mamasını aldım. Küçük konserveler içerisinde satılıyor. 33, 35, 39 işte farklı farklı fiyatları var. 33'e buluyoruz biz. Bu Avcılar Mustafa Kemal Paşa yürüyüş yolunda bir pet shop var. Baba kız çalışıyorlar. Beyza kardeşimizden denk geldiği zaman babasından alıyoruz. Biraz ağzı yara Mia'nın. Tabii bağışıklığı sağlam ama bu illet onun yemesine yutmasını zorluyor. Zorla böyle hafif hafif veriyoruz. Bu mama iyi geldi ona. Hem bu kıyılmış şey gibi böyle ezilmiş, iyice ezme bir mama. Bunu yiyor. Komşum Proplan'ın bu kuzu etli özel hassas mamasını almıştı. Bunu ilk aldığında ağzına böyle sanki 40 yıldır aç gibi, yani Mia'da öyle bir özellik var. Yemek yemeyi çok seviyor. Mama yemeyi çok seviyor. Sabah sabah biraz sinirlerim geldi. Kapının önüne bir sürü torbanın içerisinde balık kafalarını koymuşlar. Ya ne çirkinsiniz siz ya. Hayatta en nefret ettiğim şey. Dün videoda da söyledim yani. Ya koymayın kardeşim. Ya kapıya yazı yazacağım. Allah aşkına buraya mama yemek koymayın diye ya. Yemek koymayın kardeşim. Yemek artığı koymayın ya. Elinizi ayağınızı öpeyim, koymayın ya. Sizin artıklarınızı yemek zorunda değil bunlar. Bir de koca koca koymuşlar ya. Bunlar küçücük küçücük yiyor. Büyük büyük yemiyor Allah aşkına ya. Koskoca ekmek atıyorlar. Koskoca et koyuyorlar. Yemez bunlar kardeşim. Yani adam yapacaksanız adam gibi haşlayınca, pişirince kendinize ayırın. Madem çok hayvan seviyorsunuz, çok insancılsınız, ayırın onlardan bir kenara. Çıkarken verin bu canlara. Ya da gidin bir pet shop'tan yani 50-100 lira para verin, bir mama alın verin ya. Allah aşkına ya.
Aferin kızım benim, hadi. Sesini duyuyor musunuz dışarıdakinin? Haylazın sesini duyuyor musunuz? Hiç durmuyor ya. Hiç hiç hiç. İçerisi karanlık. Hiç durmuyor.